Şimdi açamayız anneciğim. Sen şimdi dokun şöyle, duanı yap gel.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de gerçekleştirdiği Fırat Kalkanı Harekatı'nda yaklaşık 1,5 ay önce kaybolan Adanalı Astsubay Muhammed Duran Keskin'in şehit olduğu haberi ailesine verildi. 29 Kasım günü kaybolan Astsubay Muhammed Duran Keskin'in şehit düştüğü öğrenildi. Keskin'in şehadet haberi Merkez Seyhan ilçesi Yeşiloba mahallesinde oturan annesi Elif Keskin'e verildi. Acı haber karşısında yıkılan Elif Keskin'e hazırda bekletilen sağlık görevlileri müdahale etti. Yaklaşık bir yıl önce kendisi gibi astsubay olan Gökçe Keskin'le evlenen Muhammed Duran Keskin'in ne zaman, nerede ve nasıl şehit düştüğü bilgisi ise açıklanmadı. Şehit Astsubay Muhammed Duran Keskin'in cenazesi sabah saatlerinde hava yoluyla Adana'ya getirildi. Baba evine getirilen şehidin cenazesini binler karşıladı.
Ne babasını göreceğim ne de oğlunu göreceğim.
Kenara gel.
Kendi kendi karıda. Kendi karıda.
Suriye'de şehit düşen jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Duran Keskin için Sabancı Camii'nde düzenlenen törene Adana Valisi Mahmut Demirtaş, Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, askeri yetkililer, vatandaşlar ve şehidin ailesi katıldı.
Ettiniz mi? Allah şehadetlerinizi, şehadetlerimizi kabul eylesin.
Şehidin tabutunun başında kalpak takan iki Kore gazisi ellerindeki Türk bayraklarıyla görevli askerlerin yanında nöbet tuttu. Şehidin astsubay olan eşi Gökçe Keskin metanetli gözükmeye çalıştı.
بالصبر والصلاة.
Annesi Elife Keskin, kızı Sema Günbey'ine sarılarak gözyaşı döktü. Kılınan cenaze namazının ardından şehidin cenazesi tören mangası tarafından top arabasına kondu. Bu sırada eşi Gökçe Keskin tabutuna sarılıp öptü. Cenaze daha sonra götürüldüğü Kabasakal mezarlığında gözyaşları içinde toprağa verildi.